Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karşınızdayız. Ee, bugün e, sizin bayramınızı kutlamak için e, bu videoyu çekiyorum. Herkesin bayramı mübarek olsun. Umarım bayramımız iyi geçiyordur. Ee, herkes kurbanlarını kesti. Ee, birilerine dağıttı, yardıma muhtaç olanlara. Ee, bir yerlere gitti işte o etler, butlar. Ee, arkadaşlar bu videoyu bayramı kutlamak için şey, şey yapmıştım. Arkadaşlar videomu beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve e, köpek, kedi köpek tasmalı videom e, bayağı bir izlenmiş. iki yüz kırk dört bana göre fazla ama. E, yani e, beğenmişsiniz herhalde biraz. E, e, arkadaşlar o tasma e, kedimin boynuna oluyor. E, ve arkadaşlar kedimin boynuna olmuyor derseniz siz o lastiği uzun yapabilirsiniz. O lastiğin boyu çok fazla oluyor arkadaşlar. Ben onu ayarladım. Arkadaşlar e, bu aslında bunu niye söylüyorum ki? Bunu e, bayramımızı kutlamak için şey yapmıştım. E, bayramımızı da kutladım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.